Ne hissediyorsun Adnan Oktar'ı görünce? Bütün sinir sistemin çöküyor mu? Kaybettiğin yıllar, toprağın altına koyduğun annen, yaşadıkların, neler neler yaşadın orada?
Yani eline verseler ne yaparsın çok merak ediyoruz. Önüne verdiler seni.
Ve şu anda mesela sen çıkıyorsun, konuşuyorsun. Tehdit ediliyor musun? Korkmuyor musun?
Ediliyorum. Ediliyorum.
Tehdit ediliyorsun değil mi?
Ediliyorum. Birkaç gündür savcılığa gitmeye çalışıyorum. İmkanım olmadı, gidemedim, gideceğim. Elimde çok fazla şey var zaten. Ya, tahmin edilir zaten böyle bir durumdaki davanın bir numaralı, iki numaralı müşteri, müştekileri mutlaka tehdit edilir zaten.
Tabii.
Sürpriz bir şey değil, bekliyordum da. E, öldüreceğiz diye.
Neyle tehdit ediyorlar seni mesela? Öldüreceğiz diye mi? Ailene mi bir şey yapacağız diye?
Yok, öldüreceğiz diye.
Senin önüne verdiler Adnan Oktar'ı diyelim, öyle bir imkan. Ne yaparsın Ceylan?
Bir şey yapmam zaten, şu anda yargı gördüğüm kadarıyla yeteri kadar yapıyor. Yani ben e, devlete güveniyorum. E şöyle oldu, ben zaten oradan ayrıldıktan sonra e, bildiklerimi anlatmam gerekiyordu. Çünkü gördüğüm, hukuksuz olduğunu düşündüğüm çok fazla olay vardı. E, ben zaten e, emniyete gittim. Onlar e, iki bin on altıdan beri açık bir dosya varmış. Beni yönlendirdiler, orada ifademi verdim. Ve o ifadeyi verdikten sonra insanların ciddiye alışından ben devletin bunun peşini bırakmayacağını anladım zaten.
Hı hı.
Yani, e, yani ben anla, şöyle bugüne kadar daha önceki ona karşı yapılan operasyonlarda da hareketlerde de yani dikkat edin, e, çok fazla böyle delillendirilmiş dosyalar üzerinden gidilmedi de ilk önce bunları operasyon yapalım, bu kişileri alalım, ondan sonra zaten delil bulunur gibi gidildi.
Hmm. Hmm.
Fakat bu çok kapalı bir örgüt olduğu için
Konuştuğumuz gibi bu sefer bütün deliller toplanıp
Evet. İki
Sonra
düğmeye basıl,
senedir.
abandılar.
İki
düğmeye basıldı.
evet.
senedir delil toplanıyormuş.
Yani e, sık dokulu örgütler de böyledir. Dışarıya çok fazla istihbarat sızmaz. Dışarıdan içeri giren e, örgüt düşmanı kimse de olamaz.
Hı.
Yani e, sızma olamayacağı için başarısız oluyordu. E, şimdi ben ve arkadaşlarım, diğer üç arkadaşım, e, biz içeriden çıkmış insanlar olarak şahit olduğumuz şeyleri anlatınca tabii ki bunların da biz delil dosyasına ekleneceğini düşündük. Benim anladığım kadarıyla şu anda herhalde o da ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Hep beraber anlayacağız. E, o anlattıklarımız üzerinden yeni delillere ulaşılmış ve bugüne gelinmiş. Yani ben zaten biz devlete güvenerek gittik. Güvenimiz de boşa çıkmadı. Yani e, çok ciddi bir e, karşılık görüyoruz biz burada.
Çok şükür.
Mesela o Tülay Kumaşçı biliyorsun yakalananlardan, baş bacılarından biri.
Hı hı.
Mesela
Hmm.
Hı hı.
O çok eski.
o çok enteresan şeyler biliyordur değil mi? O konuştuğunda acaba neler çıkacak ortaya çok merak ediyorum.
E, çok enteresan şeyler biliyordur ama onun dışında da e, yani ummayacağınız kişiler çok fazla şey biliyordur.
Şu şey vardı ya, yedi yaşından kırk yaşına kadar.
Ha.
Sen bu evin içinde yedi sekiz yaşında kız çocukları gördün mü gözünle?
O evin içinde öyle kız çocukları olmaz.
Hmm.
E, yani o evin içinde öyle kişiler getirilmez. Çünkü Adnan Oktar'ın biri stüdyo binası.
Onlar nereye götürülüyor?
Çünkü o daha dışarı açık bir binadır. E, genelde dışarıdan gelen kişiler Adnan Oktar'la tanıştırılacak kişiler veya e, daha örgüte girmemiş e, veya daha farklı aşamalarda olan kişiler e, örgüt evlerine değil de bu tip e, yani daha dışarı bir ayağı açık evlere, daha tedbir olunan evlere sokulur.
Bir sürü eviniz var yani sizin.
Evet, örgüt evi.
Hemen hemen her semtte var mı? Nerede bu ev örgüt?
yüz yirmi bir eve polis baskın yapmış eve bir iş, iş yerinde.
Şuraya bak.
İnanın ben bile bilmiyorum yani.
Sadece İstanbul'da değil.
Ben bilmem.
Tabii.
Başka
beş il, evet.
Evet.
şehirlerde de var.
Peki daha önce, yıllar önceki programlarda babanla ilgili bir iddiada bulundun mu?
Evet.
Babam bana taciz ettiği için evden kaçtım dedin
Tabii tabii.
Evet,
İşte bulundum
mi?
öyle bir haber var.
tabii. Hı?
Sen gidip babanı e, polise diyorsun ki bana böyle böyle beni kaçırdı e, falan diyorsun.
Doğru. Yani şöyle oldu.
Onu neden yaptın?
E, benim örgüte girdiğim yıldı hatta iki bin yedi yılı. E, babam beni oradan kaçırdı. Çünkü o dönemde ben ailemle yanımda birileri olarak tabii, yani yanımda üç dört kişi olarak ailemle görüşme iznim vardı.
Hı hı.
Yani nadiren de olsa birkaç ayda bir falan ailemle görüşüyordum. Babam beni kaçırdı oradan kurtarmak için. Fakat böyle bir durumda ben örgütün babama yapabileceğini bildiğim için, çünkü bu şu andaki durumunda bir örgüt değildi her zaman. E, FETÖ yapılanmasının e, yargıdaki, emniyetteki ayaklarını kullanan, onlardan güç alan, hatta kendine açılan davalardan böyle kurtulan bir örgüttü. E, onlarla arasına girdim ben aileme. Nitekim ben girince de örgütün aileme karşı e, yaptığı ataklar durdu.
Babanı öldürürler diye sen babana
Ha sen de
Korkudan.
böyle bir suçlama mı yaptın?
Bir şey yaparlardı kesin zaten, e, veya işte bir daha Türkiye'de iş bulamayacak duruma getirirlerdi veya bu FETÖ'nün yakı, e, yapılanmasını kullanarak babamı hapse attırabilirlerdi belki e, sahte e, suçlardan, yani kendi oluşturdukları suçlardan, sahte kimlikle.
İtibarsızlaştıracak.
Sen de böyle bir şey yapmak zorunda kaldın yani.
Evet, yani aralarına girdim.
Ceylan, bu e, ev halinden sen bir, bir röportajında bahsettin.
Hı hı.
Yani Adnan Oktar'ın ev hali gayet pespaye, hatta çıplak gezdiği.
Hı hı.
E, hatta biz de sana telefonda sorduk. Oradaki kadınlarla beraber oluyor muydu? Yani bir harem şeklinde mi bir yaşantı var?
işte bak canlı yayında şu anda e, kediciklerin gözaltına alınma süreci.
Hı hı.
Hepsi hastane kontrolünden geçiriliyor. Arkasından sorgu için gidiyor. Tanıdıklarım var mı arasında bilmiyorum
Hepsini
Var, evet.
tabii e, Ceylan.
tanıyorsun ha.
Hı hı.
Değişik yerlerden de olabilir. Çok ilginç. Söylediğin şey, sen söylemiştin. Yani sizin gördüğünüz on beş tane yirmi tane özel böyle. E,
Ameliyatlı kız var.
Ameliyatlı değiller yani o birazcık, evet yani o biraz biz toplum olarak
evet, çoğu ameliyatlı değil değil mi?
Bunlara baksana.
işin magazin kısmını çok seviyoruz. İnsanlar da onu konuşmayı çok seviyor.
Hepsi birbirine benziyor ya ondan.
Bu işte e, aslında şuna dönüp geliyoruz. Geçen gün yine sizin konuşmanızda Sinem Hanım, siz olaya çok ciddi yaklaştınız ya, kedicik deyip geçmeyin. Bunların hepsi.
Aslan bunlar. Çünkü kedi saftır dedim.
Yani evet.
Bunlar aslan parçalıyorlar çünkü insanları.
Evet, çünkü bu işte o imaj Adnan Oktar'ın e, özel oluşturduğu bir vitrin. Ne yapıyor bu vitrin? Şimdi kedicikler var, dans ediyoruz. Ha ha hi hi, bunlar zaten kafası çalışmayan çok da fazla kızlar. Burada bir şey yok, hadi herkes işine e, imajı oluşturuyor o vitrinle. E ne oluyor? Bunun arkasına bakın, bir A dört kağıdına sığabilecek kadar otuz bir tane suç işliyor. Yani otuz bir ayrı suçu işliyor.
Aynen.
Bunların arasında küçük çocukların tacizinden yani askeri espiyonaja kadar suçlar var.
Bakın çıkanları görüyor musunuz bir yandan? Bunların
E, o vitrinin arkasında insanlar buna dikkati çekilmiyor. Çünkü insan dikkati E, çabuk dağılır. Her şeye dikkat veremiyor insanlar. E, Adnan Oktar deyince akla kedicik geliyorsa en fazla ne yapmış olabilirler diyorsunuz. Şimdi insanların ilk soruları bu oldu hatta ilk gün. Niçin bunlara ahlak masası operasyon yapmadı da mali şube operasyon yaptı? E, yıllardır insanlar bu değirmenin suyu nereden geliyor diye soruyor. İşte
Hı hı.
elli trilyon.
bu değirmenin suyunun nereden geldiğini araştırılmış demek ki.
Ev hali unuttum.
Ahlak masası bir yere kadar bir
Evet.
Tabii.
şeylere müdahale eder ama işin içine e, mali suçlar girdi mi, diğer isnat edilen suçlar girdi mi o zaman işin rengi değişiyor.
Hı hı. Yani nitelikli dolandırıcılık, uluslararası dolandırıcılık, kara para aklama, yani bunlar çok ciddi suçlar.
Aynen. Askeri casusluk.
Benim anladığım kadarıyla e, bunların delilleri bulunduğu için böyle bir